Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys video çekiyoruz. Arkadaşlar Stumble Guys'ta sizle taktikleri, sonra yapılacak güzel hareketleri öğreneceğim demiştim. Öğrendim arkadaşlar. Bu karakter yeni geldi arkadaşlar. Ben bunu Block Dasher, ya sonsuz Block Dash haritasından aldım ve bana destansı bir karakter daha geldi arkadaşlar. Bunu mu kullanayım, bunu mu? Yorumlara yazın bakın. üç karakter arasında size seçim hakkı veriyorum. Bu, sonra arkadaşlar bu ve bu. Gördünüz arkadaşlar. Şu an bununla oynayacağım tabii ki de. Yeni bir karakter olduğu için. Ama kötü bir karakter olduğunu kabul edeyim ya. Yok ya, bu gerçekten kötü. Ben beğenmedim yani. Abi karakterler nerede? He tamam, buldum. Abi şu an bendeki en iyi karakter bence bu. Sizce ne arkadaşlar? Hareketleri öğrendiğimi demiştim. Bir tane arkadaşlar taktik var. Adam hiçbir şey yapmadan kazanıyor. O taktik işe yararsa baya güzel. Ele başladığım gibi onu deneyeceğim. Ve işe yaramazsa da çünkü ölmüyoruz yani. Eksi bir yanı yok bize. Sadece deneme arkadaşlar. Deneyeceğiz şimdi. Adam birden uçmaya başlıyor feci bir şekilde. Ve sonsuza dek uçmaya devam ediyor. Ben şeyi merak ediyorum. O uçmaya devam ederken acaba hala kasılıyor mu? O altınlar kasılıyor mu? Altınlar kasılmıyorsa yukarı uçma hilesidir. Bu başka bir şey değildir. Bizim amacımız o hileyi yaparak kazanmak arkadaşlar. Ondan dolayı o hileyi yapmayı deneyelim. Aslında hile değil. Ta- taktik diyelim. Hızlı bir şekilde elimize girdi arkadaşlar. Bu arada, bu arada bayağı değişik ya. Her yerden zıplaması falan var. Taktik ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada doğdum ben mesela. Şu ilk baştakini alacağım. Gördüğünüz üzere şuraya zıplıyorum. Buradan böyle böyle böyle. Hayır, olmadı. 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 Çok değişik bir şey oldu. Her yere uçtum bir anda. Aa, biraz kendimizi yükseltelim sıralamada. Tamam, ben gidiyorum. Zaten kendim atlayacaktım. Beni aşağı attılar. Bu arada birincilik, ikincilik, üçüncülük önemli değil benim için. Hop şöyle. Mesela orada niye olmuyor arkadaşlar? Hızlı bir şekilde olmasını istiyorum ben. Şöyle yapacağım abi. Şöyle yapacağım ya. Tamamdır. Olmadı. Olmadı. Ben mi yanlış yapıyorum acaba? Yok. Hareket böyleydi. Hatırladım şu an. Şu an o hareketi yapmayacağım. Şu an yapmayı deneyeceğim. Hop hop. Hop. Buraya şöyle abi, şuradakilerden birine değmemiz gerekiyor. Sonra adam sonsuza dek uçuyor hareketi yapınca. Şöyle hop. Hayır. Sonuncu olmayacaktı. Şu anda yapabiliriz belki. Aa, oldu bakın. Bakın. Bug'a girdi anlık. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Anlık bug'a girdi. Sesten anlarsınız zaten, oradan gelen sesten. Hop. Şöyle uçalım. Hop. Abi beni uçurmadı orası, orası be. Aga be. Şöyle abi. Şuraya da çarp. Oraya çarpmasak daha iyi olur. Hadi abi beni uçur. Uçurmadı be. Şöyle.
Olmadı bu sefer, yemedi havalı hareket. Kazandık arkadaşlar. O güzel bayağı. Şöyle uçur he. Oraya değme. Oraya değme. Şurası benim uçursun bir kere daha. Olmadı olmadı. Arkadaşlar bu triyi denemeyeceğim. O zaman bir dahaki hareketi deneriz. Bu hareketin olacağı yok gibi. Hop olmadı. Ne olmadı? sekizinci olarak böyle bitirdik arkadaşlar. Şimdi bu sefer adamların sayısı azaldığı için daha fazla kasacaklar. otuz tane kasıp bırakabiliriz arkadaşlar. Sonra yine taktiği denemeye geçeriz. Arkadaşlar bu arada en hızlı şekilde ortaya nasıl giderim diyorsanız benim bildiğim iki taktik var. Biri az önceki taktik size gösterdiğim. İkincisini göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Birincisi şuraya atlamak. Şurada gördüğünüz yere. İkincisi bu arkadaşlar. Hop. Ortadayım. Benden hızlı geleni gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü benden hızlı gelen yoktu. Oo, Allah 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 ya. Kaybettik ya. Ne oldu oğlum böyle? Arkadaşlar kaybediyoruz. Evet ben böyle kaybettim. O zaman arkadaşlar benim izlediğim taktiği deneyeceğim. Oha o kadar hızlı girdim ki oraya. Bug'a girdi oyun. Oğlum çok değişik bir taktik şu an yaptım ya. Peki şu nasıl oluyor? Aynen. Bu güzelmiş, bu güzelmiş. Selamünaleyküm. Lan oğlum ben gelmeden beni aşağı attılar. Ve kaybettim arkadaşlar. Yok abi o ortadakini atlamak kadar aptalca bir şey yok bu oyunda. Şöyle direkt uçmak istiyorum. Oraya değmek istemiyorum ben. Şuraya atla. Tamamdır. Burası mükemmel atladığım yer şu an. Abi bana atmayın. Lütfen atmayın. Ben kazanmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bana atmayın. Bana atmayın. Hayır bana atmayın. Bana atmayın be. Bu arada mükemmel hareket yaptım az önce. Bu arada arkadaşlar bundan önceki videoda o kadar şanslıydım ki beni her aşağı attıklarında şuradaki trambolinlere düşüyordum. Bu sefer de iki kere üst üste düştük. O şanstan biraz yani kalmış. Söyleyebilirim onu. Abi kaybettik. on beş saniyede benim kazanma ihtimalim yok ya. Arkadaşlar son tura kalsaydım bir taktik deneyecektim. Son tura kalamadım. Yapacak bir şey yok. O zaman şimdi bir el daha oynayacağız ya bu videoda arkadaşlar. Direkt ilk turdan adamın bana verdiği taktiği deneyeceğim. Bir tane videoda gördüm. Bunu yap diyor, kazanma diyor, ben bir şey bilmiyorum diyor yani. Adam bunu diyor arkadaşlar, videoyu çeken arkadaşımız. Ve gerçekten dediği gibi olursa inanamazsınız arkadaşlar. Mükemmel bir şey ya. Bütün herkes bu taktiği yapar. Ben yapacağım mesela. Bu el direkt başladığım gibi yap, yapar mıyım? İkinci turda yaparım arkadaşlar. İlk turda yapılmaz. Onu söyleyeyim ben.
İlk turda orta her zaman en iyisi arkadaşlar. Bana göre. Belki ilk turda da işe yarıyordur. Bilmiyorum. Ama ikinci turda işe yarayacağına ben eminim. Kendim için söylüyorum. Adam son turda yapıyor benim izlediğim videoda. Diğer ilk iki turu göstermiyor zaten. Shorts videosu bu arkadaşlar. Yani taktik yapıyor. Bayağı da güzel yapıyor. Helal olsun adama. Kazanıyor da. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben kendi taktiğimi yapıyorum. Şöyle. Ha, bakın buralarda gez, gez, gezmek de biraz mantıklı bir taktik. Onu da söyleyebilirim. Şöyle ortaya gidiyorum ben. Ortada tekim. Bunlar gelmeseydi tektim. Abi mesela benim alanımı benden ele geçiriyorlar ya. Ona sinir oluyorum. O alan benim de az önce mesela, değil mi? Oo, çok fazla gittik. Şöyle zıpla. Tamam tamam. O kadar fazla gitme be. Normal bir şekilde zıpla. Tamam. Normal bir şekilde zıplayınca bizim amacımız ortaya gitmek bildiğiniz üzere. Ortaya gidebiliyorsunuz. Ah be, yine düşürdüler bizi. Oo, bu sefer çok sert zıpladım. Tamam, yine de yaptık. Güzel. Güzel arkadaşlar. Şimdi vuruyorum. Hayır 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 hayır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz topladık. En azından on tane topladık. Oy, ona feci. Arkadaşlar öyle iş mi olur ya? Şuraya çarp. Mükemmel bir hareket. Selamünaleyküm de. Şöyle vur adamlara direkt arkadaşlar. Umurumda değil. Beni uçuruyorlar ya. Vurma. Ne zaman vurabiliyorsam o zaman vuracağım arkadaşlar. Vurabileceğim her zaman vuracağım. Oo, çok sert çarptık. Selamünaleyküm. Hem kendimi uçurdum hem adamı. Yine selamünaleyküm. Hop, bu sefer vuramadım. Ama adamlar bana vuruyor. Ben vuramıyorum, adamlar bana vuruyor arkadaşlar, farkındaysanız. Ve kaybedeceğim bu gidişle. Lan oğlum, bana niye vurdunuz? Arkadaşlar on iki saniye kaldı. Biri beni geçerse kaybediyorum. Farkındaysanız kaybedeceğim. Abi tamam, on beşinciye geldik. Allah'a şükür. Kaybetmeyeceğiz herhalde. Hı, tamam, kaybetmedik. Geçtik. Şimdi ikinci turda o adamın verdiği taktiği yapacağız. Sonuncu turda kesin yapacağım zaten. Kalabilirsem. Şimdi büyük konuşmayayım. Geçen videoda kaldık mesela arkadaşlar. Geçen videoda çok rahat kaldım. Ben anlamıyorum yani, bu videonun başında hiçbir şey yapamadım. Gerçekten bazen şans da çok önemli. Ve adamların sizin üstünüzü oynaması da önemli. Bakın. Benim üstüme oynuyorlar mesela. Bakın. Adam verdiği taktik bu. Görüyorsunuz. Adamlarla işin olmayacak. Kornerlerde gezeceksin. Yani kenarlarda. Bakın ben geziyorum. Hiçbir adamla işim yok. Burada çıkmadı. Abi yok, bu taktiğin işe yaradığı yok ya. Yine de deneyeceğim. Bakın bütün el boyunca buralarda gezeceğim. Neler yapabileceğimi merak ediyorum çünkü bu taktiğin.
Hop, o beni atarsa ben de onu atarım. Bu arada şu an işe yarıyor. Kaybetmediğimize göre işe yarıyor demektir. Biraz fazla uçtuk. Buna normal bir şekilde çarpıp uçarsak. Oo, zamanlama mükemmel. Bana çarpmasınlar abi. Bana roket atmasınlar. Şu an tek amacım o. Oo, kaybettik. Kaybettik. Ne oldu lan az önce öyle? Arkadaşlar çok feci bug'a girdi oyun az önce. Bu arada kenarlardaki o videoyu galiba çoğu kişi izlemiş. Herkes kenarlarda dolaşıyor arkadaşlar. Kenarlarda dolaşan kişi sayısı ortada olanla eşit neredeyse. Ondan dolayı hiçbir şey yapamıyorum. elli saniye kaldı. elli saniyede bakın mesela on ikiden on bire çıktık. dokuza çıktık. Belki kazanırız. sekize de çıktık. Böyle devam edersek kazanacağız gibi. Ha, beni aşağı attılar. Ondan dolayı büyük ihtimalle kaybedeceğim ama. Deniyoruz en azından. Bir şeyler deniyoruz arkadaşlar. Yeniden on bir oldum. sekiz oldum. yedi oldum. Bayağı iyi ilerliyorum. Şu ikisini alırsam alamayacağım oraya. Pinokyo Reis geldi. Aynen. Pinokyo gelmeseydi o ikisini alırdım ben. Burayı toplayalım. Güzel attım ona. Tamam. on yedi saniye kaldı abi. Ortadan başka bir şansım yok şu an. Abi yok, bırakın beni. Şöyle şuraya atlamak istiyorum. Çıkmak istiyorum ortadan. Beni ortadan çıkardılar ama kendi isteğimle değil. Şöyle. Aa, kazandım. Son saniye kazandım arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde kazandım bu arada. Son saniye. Bu sefer çok az kişi olduğu için mesela altı kişi ortaya gitse arkadaşlar, biz iki kişi kalsak kenarlarda dolaşan, kenarlarda dolaşanlara ben atsam mesela kazanırız belki. Mesela şu an çoğu kişi ortaya gidecek. Ben ona eminim. Ben kenarlara gideceğim tabii ki de. Şöyle. Kenarlarda dolaşıyorum şu an mesela. Şu an birinciyim. Tamam. Abi biz rakip eliyoruz şu an burada ama yani. Gelmiş önümde geziyor arkadaşlar. Ha, o da bana vurdu. Helal olsun. Bak, bakın mesela işe yarıyor. Çok çok feci işe yarıyor taktik. Hala birinciyim ve geçemedi beni hiç kimse. Birinciyim. Abi ortada gezdiğimi gören herkes ortaya geçti ya. Şu ortadakine vuralım bir. Uçmadı. İkinciyim şu an. Hop bana vurdular. Ben de onlara vururum abi. Ne oldu, ben havada asılı falan kaldım. Abi ortada niye geziyorsunuz ki? Yani benim olduğum yani kornerde pardon. Direklerde niye geziyorsunuz yani? Kenarlar benimdi. Böyle anlaşmıştık. Abi anlaşmaya sadık kalmayan oyuncular yani. Ne diyeyim arkadaşlar.
Ben ne yapabilirim yani? Adamları engelleyemem. Adamlar da benimle aynı taktiği bulmuşlar. O arkadaş mesela o videoyu paylaşmadan önce nasıl oynuyordu herkes? Ben onu merak ediyorum. Çünkü herkes kornerlerde takılıyor. Demek ki o video paylaşılmış bir video yani. Herkesin haberi olan bir video. Yoksa arkadaşlar niye herkes kornerde gezsin? Niye herkes oralarda taktik yapsın? Tamam, güzel. Beni attığı yer güzel. Abi mesela ben dördüncüyüm. Üçüncü kaç acaba? Evet, tamam, üçüncü otuz beş. Ya birinci kaç? elli falan mı? Tamam. Uçurdular beni. Beşinciye düştüm. Abi bunlar ne yapıyor? Harbiden ne yapıyor? Güzel. Abi yok, biz böyle kaybettik. Bunda birinci olanlar nasıl birinci oluyor onu da merak etmeye başladım şu an. Mesela birinci olanın kaç tane topladığını ben görmek çok isterdim. Kim birinci olmuş onu da merak ettim. Helal olsun. T O altı yüz altmış altı dokuz yüz doksan dokuz helal olsun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamadan iki var. TikTok Rüzgar Ali altmış bir, TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram Rüzgar Ali altmış bir, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadar da. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.